Hayatının damla damla akışını izle.
Az önce sanki Vlad gösterince girdim yani direkt gelmişiz insan olmaz. Selam. Bu kim lan? West'te değil miyiz amına koyayım? Yok. Değiliz. TR'deyiz. Şaka. West. DC gelsenize. <laughs> 3 tane Türkiye'den geldik anasını. <laughs> 3 tane ileri görüp konuş. Oğlum Discord'a niye gelmiyorsun? <laughs> İleri görüp konuş ne amına koyayım.
Please let it all out.
<laughs>
Noxian swine, Demacian swine. They'll all end up at the slaughter.
Nah, we dancing. No, I'm not.
A harvest moon, so aptly named.
Minions have spawned.
I'm not. Shit.
I've got you under my skin.
Lan kanonu alamayacağım diye kafa attım adama. Heh, aldım.
Something is leaking.
First blood.
Oynarız şimdi, sıkıntı yok.
A vital decision.
Ya aptal herif Ghost basmış bir de ya.
You have been slain.
Ghost Flash.
Under my skin.
Geldim Bart. O ne kanka? Allah cezanı vermesin ya. Nereye atıyorsun oğlum Q'yu? Aa bu ne? Kayn. Oynadık ya buraya. Rammus çok proaktif map'te.
Wonderful.
Ben bu Sylas'ı tekme tokat dövüyorum. 20 CS dik var adamla aramda. Bu adam bak bile şey de yok. TP'si de yok. Cam barına bak. Bota oynaman lazım. Tamam oyna bota. O zaman ölürsem şey yapma. Kızma bana. Rammus ganklerinden kaçılmıyor çünkü.
Let's pool our efforts.
Ignite var bir de Sylas'ta, kaçılmıyor. <laughs> Abi Caitlyn de Türkçe'de. <laughs> Kafayı yiyeceğim, 4 tane Türk. Aynı oyuna nasıl denk gelmiş olabilir?
I'm absolutely livid.
Hocam o zaman 4 Türksek Türk'ün gücünü göstermemiz lazım dostlar. Hadi hadi. Turk'un gücü, let's go. Bu
A vital decision.
sefer roket kemere ihtiyacım yok değil mi? Karşımda TF veya Syndra yok. Mesafe kapatacak bir olay yok. Bir dakika. Gözüme bir şey kaçtı chat.
Gözüme bir şey kaçtı. Savaşın ortasında kör oldum. Savaşamadım savaşın ortasında. Gank geldi mi bu adama? Bekliyorum. O ne lan? Yemedi kanka bait'i. Ignite'e gelmiş midir ya? Daha yeni attı gerçi, gelmemesi lazım. Uzun savaşlarda dövüyor Sylas.
Let's pool our
Aga ama onu yememem lazımdı.
You have been slain.
Minyonların içinde oynuyordum. Ona güvendim.
Triple progress.
Adamların kompu çok iyi ama ne yapacağız adamların kompuna? Bizim top lane oyunu oynayamıyor Varus olduğu için karşısında. Yasuo'ları var. Caitlyn sıkıntı yaşıyor. Senna'ları var, scale alıyor.
Please let it all out.
Ignite'ı da geldi adamın, şimdi öleceğiz bir daha. Bu ne yapıyor ya? Bizim Bard oyunda yok mu? Nasıl yapabiliyor bu hareketleri? Kanka oraya gireceksin de bu minyonları görüyorsun bak benim.
Decision.
Cannon Wave var önünde, orayı takip edemem ben.
An enemy is unstoppable.
Bu arada bu adam niye Türkçe konuşuyor diye sor. Bard'ın kötülüğüne bak bu arada, şaka gibi. Ha, eşyası bitmiş, güzel. Her türlü güçlü ya. O şey atacak, Ignite atacak.
I'll make good use of this.
Ignite'ı var oğlum adamın. Öleceğiz. Ne yapıyor Bard? Oğlum.
Enemy is dominating.
Bu ne lan? Aga bu adam ölmeyecek mi ya? Sen mi öleceğim bile? Sakin sakin.
Shut down. You have slain an enemy.
Shutdown aldı ya adam bir de senden. <laughs> Ne yapayım Bard.
A vital.
Bard da bunu anladı zaten. Bak gördünüz mü? Ne dedim ben size? Adım attığım anda Kate, yani bir yerden senden diğer yerden şey Rammus tek başına değil yani adam.
I love a warrior with heart.
Rammus'un goal'u alırsan kazanırız. Evet, AP olarak benim almam lazım.
Yine takım savaşları çok güçlü ama. Adamların üstüne koştuğum anda Varus ultisi geliyor mesela. Ben Varus'tan bir tane R yesem öleceğim. Türk'ün gücü nerede lan? Doğru. Merhaba. Kanalı büyütmek istiyorum. 50.000 abone olmak istiyorum. Beğeni, yorum, abone olursan süper olur. Teşekkürler. Yo, niye banlayalım? Çok güzel. İki kişi ulti artı W. Burasının mükemmel olmuş olması lazım. Abi bu adam... Oğlum Yasuo da hasar yemiyor. Yasuo'da da MR var. Ya yok artık. Gerçekten yok artık ya. Oğlum Yasuo da hasar yemiyor. Sylas şu an kesiyor beni. Gelse Ignite'ı var.
Your turret has been destroyed.
Hayır ya. Hayır ya. Nasıl keseyim ki ben bu adamı? Anasını satayım. Mümkün değil. Side lane'de bu adamı öldürmem. Sadece Ignite artı R atsa öldürür beni. En azından Senna yok oyunda. O da bir şeydir. Allah'ım tam zamanında bir de ya CC. Ejderhayı alırsak 10 numara bu arada. Oyunu bayağı uzatırız. Yendirisi var mı? Ejderha alın. Well played. Çok güzel oynadınız. Ne yapalım? Böyle bir görüş bırakayım. Sylas burada. TR'deyiz, West'teyiz. O kadar iyi flash attım ki bu arada. Bunu bana aldırtın, oyunu kazandırayım. Ah siktir. Flash'ın güzelliğini gördünüz mü bu arada? Oo siktir. Sana helal olsun ha. Yemin ediyorum sana helal olsun.
Bu çocuk kazanmayı hak ediyor. Kayn de, Olaf da. Hepinize helal olsun ama Caitlyn'e niye helal olsun diyorum. Adam çünkü tek başına koridor oynadı. Hala da 160 CS var. Hala da 13 level. Hala da hasar vurmayı başarıyor yani o koridorda. Yasuo koridoruna. Gerçekten helal olsun.
A vital decision.
Bizim çocuklar 700 pingle Olaf oynadı adam. Hala da bakın 14 level eşit. Kayn zaten çok iyi.
Trickling blood.
Ama buna yapacak bir şeyimiz yok. Senna'nın yakalanması lazım. Ne oluyor ya? Tamam, Varus no ulti. Şimdi Kayn burada parlar. Senna'yı halleder. Vallahi hareket edemiyorum. Yemin ediyorum size hareket edemiyorum. Hepsinin canı bir kaldı rakibin.
Wonderful.
Enemy has been slain. Unstoppable.
Target marked. I can get in anywhere.
An enemy has been slain.
Tamam, bu hallettik burayı. Şimdi Kayn flash kullandı mı az önceki fight? Kullandı. Caitlyn'in flash'ı var. Bard'ın, Olaf'ın flash'ı var. Olaf flash atıp bir şeyin üstüne Senna veya Varus'un üstüne Zhonya'sını alsak. Benim Ghost'um lazım. Az önceki fight'ı Ghost olmasa kazanamıyorduk. Ghost lazım bana. 16 oluyorum bu arada ben. Bir tane kuş alırsam 16'yım.
A harvest moon. So aptly.
Eyvallah. Canımsın. Tamam, geleceği görerek söyledim zaten işte. <laughs> Geleceği görerek söyledim. Caitlyn hasar vuruyor musun?
As expected.
Savaşlarda. Yoksa direkt tek mi yiyorsun? Ona göre alacağım çünkü. Bu ölürse baron deneyebiliriz. Bu ölürse baron deneyebiliriz. Ama sabaha kadar savaşacağız herhalde. Anasını satayım.
Down.
Tamam gelin hadi. Denemeyeceğiz mi baron? Mid lane'den siege mi deneyecekler? Tamam arkadan girelim adamlara madem gelin. Tamam arkadan girelim gel. İki kişi ulti. Bir kişiymiş pardon. Ama bayağı azaldı can. W'm gelsin oynayabiliriz.
Your turret
Dikkat edin Varus'a tek yiyecek şimdi Kayn. Harikasın bu arada. Tamam girebilirim buraya ben.
Ha, heal attım takıma. Cripple'ım. Yine shutdown aldım. Rabadon bitiyor bu arada. Burayı salman çok önemli Caitlyn. Rabadon az kaldı. Bulut ejderini verirsek kaybettik. Ghost'um yok Bulut ejderinden önce. Fena sıçtık orada. Ghost'um olsa fena. Bak şu an var ya 700 AP bile demirim. Ağzına sıçarım yani şu an. Herkesin ağzına sıçarım. Rammus'a da vuruyoruz. Kaç K heal bastığımızı gösteriyor mu? 1K heal basmışım. <laughs> 1K can basmışım.
I've got you under my skin.
Buna oynamak zorundayız Ko. Çok iyi bu arada burası. Heal da attım bu çocuklara. Buna da flash attım. Varus'u da tekledim.
Slain. Double kill.
Ölme, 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 ölme. Harikasın sen.
An ally has been slain.
Sen bir tanesin.
An enemy has been slain.
Çok iyi maç lan. Allah kahretsin. Tamam. Okey tamam. Allah kahretsin ya. Yandır 2700. Oha! Bu ne? Gerçek mi o? Az önce 1000'di. Şimdi 1600 can mı bastım bir tane takım savaşında?
Let's pool our efforts.
Bütün herkese 4, 4, 8, 12. Yuh. Adamların canını da... Caitlyn benim <laughs> bu eşyam sayesinde yaşıyor Caitlyn. Az önceki takım savaşında. Bard'a ihtiyacımız var. Öldüm Bard.
The club.
Bura bayağı iyi. Ben buraya deneyebilirim.
Slain.
Aa, öldüm galiba chat. Kaybettik. Kaybetmedik ama Baron gitti. Ah siktir, Olaf'a bak. Hiçbir şey yapmadı. Çık çık.
An ally has been slain.
Çık çık, oyun bitmesin, bırak. Bard yakalanınca gümledik burada. Ne alabiliriz eşya? Neyden hasar yiyorum? Varus'tan hasar yiyorum. Sylas ve Varus vuruyor en çok, tamam. Rammus üstümüze uçacak ya.
Wonderful.
Varus ultisi yemeyin. Tek atar.
Empty.
Ölme bir de Caitlyn 30 saniye. Bırak bunu, bırak bunu, savunma bunu, bırak. Savunurken öleceğiz bu arada, bırak kanka. Adam 800 pingle oynuyor. Nasıl oynayacak ki bu oyunu bu adam? 800 pingle
A dream.
oynadığımız maça bak, şaka gibi.
Your turret has been destroyed.
Bırak alsınlar, bırak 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 bırak.
Has been destroyed.
Şimdi deneyebiliriz. Şu Varus'u atarsa. Bard neden R'ye basmadı? Varus'a.
I've got you.
Varus önemli. Varus.
Your team has destroyed a turret.
Bard, R, Varus. Onu atabilirdi ya ultisini. Niye atmadın be oğlum? Varus'a mı oynayacağız?
I love a warrior with heart. Never a stale moment.
Tamam, çok iyi. Tamam, ölmesi lazım burada bu adamın. Q at Bard. Ananı avradını senin. Rezil herif ya. Çok iyi, çok iyi. Go go. Tanklayacağım. Ölmüyorum. Bak bir tane MR eşyasına tıkladım, ölmüyorum, gördünüz mü? Harika bu arada. Yalnız inanılmaz değil mi? 3700 can basmış olmamız ve ölmüyoruz da. Şu an inanılmaz bir karakteriz bu maça. Gerçekten inanılmaz bir karakteriz. Gel kanka buraya, nereye gidiyorsun?
Your team has destroyed a turret.
Gel deneyelim. Gel. Varus'a direkt flash.
Your team has destroyed
Varus'a flash, Varus'a flash. Varus'a flash. Oyna oyna oyna. Siz bana güvenin, güvenin bana. Buna vur, buna vur. Onu siktir et. Kuleye vur, kuleye vur.
Your team has destroyed a turret.
Merkez, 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 merkeze vur, merkeze vur, merkeze vur. Merkeze vur, merkeze vur, merkeze vur.
Down. An ally has been
Ha siktir, kaybettik maçı, GG.
shut down.
<laughs> Bitirdik adam. <laughs> They don't end. They end. Sen herhalde League of Legends'ı çok anlamamışsın kanka. <laughs> They don't end diyor. Press R.
Your turret has
Belki ulti atarsa. Belki ulti atarsa.
been destroyed.
Sylas bitirdik. Nice try boys. Nice try. Good job, good job.